A noktasının 3 birim aşağısının 1 birim sağında bulunan nokta hangisidir demiş. A noktasının 3 birim aşağısına gidelim. 1, 2, 3 ve 1 birim sağa gidelim ve buradan K noktasına ulaşıyoruz. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. C noktasının K noktasına göre konumu nerededir diyor. Bakın K noktasına göre dediği için K noktasından bakıp C noktasına gitmemiz gerekiyor. Bir birim yukarıya görüyorum. O zaman 1 yukarı ve 1, 2 birim de solda görüyorum. O zaman 2 sol, 1 yukarı, 2 sol olarak görmemiz lazım. Burada hemen bakıyoruz. 2 birim solunun 1 birim yukarısındadır. Doğru cevabımızı C şıkkında görmüş olduk. K noktası hangi noktanın 2 birim solunda ve 2 birim aşağısındadır demiş. Bakın K noktası hangi noktanın 2 birim solunda ve 2 birim aşağısındadır diyor. Mesela A noktasına baktığımız zaman 1, 2, 3 birim aşağısında. O yüzden direkt eliyorum. Buradan C noktasına baktığımız zaman da 1 birim aşağısında olarak görüyorum. O zaman C de gitti. B'ye baktığımız zaman 1, 2 birim aşağı olarak görüyorum. Ve 1, 2 birim de sol tarafta olduğunu görüyorum. Zaten 2 birim sol ve 2 birim aşağı istiyoruz. O yüzden B noktasına göre K noktası 2 birim sol ve 2 birim aşağıda kalmış oluyor. Doğru cevabımız C şıkkı oldu. Yukarıda verilen satranç tahtasında atın piyona göre konumu aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Bakın piyona göre dediği için piyondan ata gideceğiz. 1, 2, 3, 4 birim sağ olarak görüyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4 birim de yukarı olarak göreceğiz. Demek ki 4 sağ 4 yukarı, doğru cevabımız B şıkkı olmalı. Hakan bulunduğu konumdan sınava gireceği merkeze ulaşmaya çalışmaktadır. Buna göre varış noktasının Hakan'ın bulunduğu yere göre konumu aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Hakan'ın bulunduğu yere göre konumu diyor. O zaman Hakan'ın bulunduğu yerden başlayacağız. 200 sağ tarafta ve 800 yukarı kısımda olacak. O zaman 200 sağ, 800 yukarı olmalı. Doğru cevabımızı bakın direkt A şıkkında görüyoruz. Yukarıda verilen telefon tuşlarına göre 1'in 0'a göre konumu aşağıdakilerden hangisidir demiş. 0'a göre dediği için 0'dan başlayıp 1'e gitmem gerekiyor. 1, 2, 3. 3 yukarı çıkacağım. Ve 1 de sola gitmem gerekiyor. 1 sol, 3 yukarı nerede var? Bakın 1 birim sol ve 3 birim yukarı. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Kare dizimindeki 1 numaralı yerden dansa başlayan çift 2 numaralı yere gidiyor. Buna göre ikinci noktanın birinci noktaya göre konumu hangisine doğru verilmiştir? Kime göre diyorsa oradan başlıyoruz. Bakın birinci noktaya göre demiş. O zaman birinci noktadan bir birim sağa gidiyoruz ve 1, 2, 3 birimde yukarı çıkıyoruz. O halde bakalım hemen. 1 birim sağ, 3 birim yukarı D şıkkında gözüküyor. Doğru cevabımızı D şıkkında bulmuş olduk.
Yukarıdaki noktalardan hangisinin 3 birim solunun 5 birim yukarısında A noktası yer alır demiş. Bakalım K'den başlayalım. K'de 1, 2, 3 birim yukarı var. Biz 5 birim yukarısı istiyoruz. O yüzden A şıkkı gitti. L'ye bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 birim yukarı görüyoruz. Evet, 5 yukarı istediğimiz bir durum. Hemen değil ama 3 birim soldan bakalım. 1, 2, 3 birim. Evet, 3 birim de solda. L noktasına göre 5 yukarı 3 solda A noktası bulunduğu için doğru cevabımız B şıkkı olacak. Buna göre Zeynep'in evinin kapısının okul kapısına göre konumu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Zeynep'in evini ve okulunun konumlarını görüyoruz. Zeynep'in evinin kapısının okul kapısına göre konumu demiş. Bakın okul kapısına göre dediği için okul kapısından başlayıp Zeynep'in evinin kapısına gideceğiz. Başlayalım. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 birim sola gidiyoruz. 10 sol olacağız. Hemen bakalım. Evet. 4 sağ demiş. 10 sağ demiş. 10 sağ değil. Evet. Burada da 4 sağ demiş. Pardon, 10 birim yukarısında demiş. Aşağısında bu değil. Doğru cevabımız C şıkkı ama yine de yukarı doğru da bir çıkalım. Bakın 10 sol burada var. 1, 2, 3, 4. 4 de yukarı çıkacağız. Zaten burada da 4 birim yukarı demiş. Doğru cevabımızı C şıkkında görmüş olduk.